Saldırmasın. Saldırmasın. Canım. Sen kaç milyon lan Aras? Sen kaç milyon?
Köyümüze hoş geldiniz. Köyümüz bir Türkmen köyü olup uzun yıllar bu bölgede yaşamaktayız. Burası Ulukavak Anı Dağcı, burası sit alanı olup 1993 yılında Milli Parklar tarafından sit alanı ilan edildi. Hemen hemen köyümüzün bütün etkinlikleri burada yapılmakta olup özellikle ficek, diğer etkinliklerimiz, Türkmen geleneklerinin çoğu burada yapılmakta. Komşu il ve ilçelerden de yoğun ziyaretçisi bulunmaktadır. Özellikle adakları, kurbanları, lokmaları buraya gelmektedir. Tahminen yılda da 7-8 bin civarında insanımız ziyaret etmektedir.
Kaç yaşında muhtarım bu ağaç?
Kayıtlarda 300 falan deniyor ama daha öncesi olduğunu da biliyoruz. Çünkü Kerem ile Aslı'nın hikayesinde de geçmekte. Tahminen 600 yıllık falan olduğunu biliyoruz.
Nereden ziyaretçi geliyor buraya?
Bu bölgeye Amasya, Çorum, Sivas, Oğuzların Yıldızhan kolu, Beydili boyuna mensup insanlarımız daha çok gelmekte olup bu anıt ağaç sahasının bakımı milli parklara bağlıdır. Daha önce de bir yangın geçirdi. Aslında Anıtlar Kurulu veya Anıt Ağaçları Koruma Kurulu tarafından da bir bakım gerektirmektedir. Bölgemizde yoğun ziyaretçi kabul edilen bir yer. İşte bir şey sıkıntımız vardı, araç parkı sıkıntımız vardı. Onu gidermeye çalışıyoruz. Ama ağaç ya da sahanın tekrardan bir bakıma ihtiyacı var. Çünkü gelen insanlarımız günübirlik 8 saat, 9 saat kaldıkları oluyor. Adakları, kurbanları olduğunda saha sıkıntısı çekiyoruz.
İstanbul'dan geldik. Karaağaç ziyarete geldik. Biz de Sarıköylüyüz. İstanbul'dan geldik.
Neler yaptınız burada?
Burada vallahi çay yaptık. Piknik gibi yaptık. Ziyaretimizi ettik.
Piknik yaptınız yani.
Evet, piknik yaptık. Ziyaretimizi ettik.
Ziyaret yaptınız.